Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet radyolarının çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim. Alemlerin Rabbine hamd ederek, alemlere rahmet olarak gönderilen Resulüne salat ederek, hepinize selam ederek sohbetime başlıyorum. Bu sohbetin konusu yılbaşı ve cevaplanması gereken sorular çerçevesinde olacaktır inşallah. Değerli dinleyicilerim, aziz kardeşlerim, bayramlar içinde önemli olayların meydana geldiği, gösterilerin veya eğlencelerin, bir takım kutlamaların yapıldığı, insanların kucaklaştığı, sevindiği, birbirlerini tebrik ettikleri önemli günlerdir malum olduğu üzere. Acaba yılbaşı kutlamaları bu tanım içerisine girer mi, girmez mi diye soranlar oluyor veya yılbaşı kutlamalarını bayram olarak kabul edebilir miyiz diye düşünenler oluyor. Malum olduğu üzere her milletin iki farklı bayramı olur. Dini bayramları olur, milli bayramları olur. Bizim de millet olarak hem milli bayramlarımız var hem dini bayramlarımız var. 30 Ağustos Zafer Bayramı gibi veya 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı gibi milli bayramlarımız var. Ramazan ve Kurban bayramları bizim dini bayramlarımızdır. Peki yılbaşı kutlamalarını bu çerçevede değerlendiremez miyiz? Bu konuda farklı görüşler ortaya konuluyor. Yılbaşı şenlikleri bayram değil, sıradan düğün, mezuniyet, askere gidiş veya dönüş gibi bir kutlamadır diyenler var. Bayramlar adetler kabilindendir. Adetlerde asıl olan mubah olmasıdır. Dolayısıyla yılbaşı kutlamaları da adet haline gelmiştir, mubah olması gerekir şeklinde yaklaşım gösterenler var. Veya her ne kadar yılbaşı kutlamalarını ilk başlatan Hristiyanlar olsa da artık onları aşmış, tüm dünyanın ortak değeri veya ortak malı haline gelmiş şeklinde görüş beyan edenler var. Şimdi teker teker ben bu görüşlere, bu düşüncelere, bu yaklaşımlara cevap vermeye gayret edeceğim. Bir defa yılbaşı kutlaması düğüne veya mezuniyet programlarına benzetilemez. Çünkü gerek düğün gerek mezuniyet programları her zaman olan işler değil.
Yani böyle periyodik olarak veya düzenli olarak belli bir takvime bağlanmış ve insanın hayatında o takvim çerçevesinde kutlanan günler sınıfına girmez. Yılbaşı her yıl tekrarlanan ve bütün toplumu meşgul eden bu kutlamalardır. Dolayısıyla yılbaşı kutlamalarını düğüne ve mezuniyet programlarına benzetmek doğru gözükmüyor. İkinci olarak hani bayramlar adetler kabilindendir. Yılbaşı kutlamalarda adet haline gelmiştir. Adetler nasıl mubahsa yılbaşı kutlamalarda mubah olması gerekir görüşüne gelince Enes bin Malik'ten gelen bir rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde halkın her yıl kutladığı iki gün olduğunu öğrenir ve Allah size onlardan daha hayırlı iki bayram verdi deyip Ramazan ve Kurban bayramlarını müminlerin bayramı olarak ilan eder. Ramazan bayramında bir ayı oruçlu tamamlayabilme mutluluğu, Kurban bayramında da nimetlere sahip olma ve hac ibadetini yapabilme mutluluğu kutlanır. Dolayısıyla bayramlar sıradan adetler değildir. Bayramlar hukuka tabi kutlamalardır. Allah'ın peygamberi وَقَدْ اَبْدَلَكُمُ اللّٰهُ بِهِمَا خَيْرًا مِنْهُمَا, yani Allah o kutlamış olduğunuz iki bayramın yerine onlardan daha hayırlı iki tanesini getirmiştir. İki tanesiyle o bayramları değiştirmiştir buyurarak bir kanun koymuştur. Başkalarına ait olan adetleri daha iyisiyle değiştirmiştir. Çünkü bayramlar dinin veya milletin alametidir. Yılbaşı kutlamaları dini bayramsa bizim iki tane dini bayramımız var. Üçüncüsü yok. Milli bayramsa bizim milli bayramlarımız belli. Bize ait, bizim ürettiğimiz kutlamalardır onlar. Bize geçmişimizi hatırlatan, geçmişimizde bizim değer verdiğimiz, önem verdiğimiz olayları bize hatırlatan ve onları yad etmek amacıyla karşıladığımız ve kutladığımız günlerdir. Kontrolü bizdedir. İlan ederiz veya iptal ederiz. Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayet, Hazreti Ebu Bekir içeri girdiğinde yanında Boğaz şarkıları söyleyen iki kız varmış. Onları kınayıcı sözler söyleyince Allah Resulü ya Ebu Bekir inne likulli kavmin iden ve hâzâ iduna buyurmuş. Ey Ebu Bekir, her toplum için bir bayram vardır. Bu da bizim bayramımızdır diye onlara karışmaması veya onlara engel olmaması hususunda ikaz etmiştir, uyarmıştır. Dolayısıyla yılbaşı kutlamalarını bir bayram tanımlamasıyla tanımlamak, bayram kapsamı içerisinde değerlendirmek mümkün değildir. Niye? Milli bayram olsa milli bayramlar her milletin Kendine ait olan, kendi tarihinde var olan ve kıymetli olan günlerinin kutlamasıdır. Dini bayram olsa dini bayramlarımız da bizim bellidir. Allah Resulü'nün ilan etmiş olduğu günlerdir. Ramazan'ın hemen sonrasında kutlanan Ramazan bayramı veya hac mevsiminde tebrik edilen, kutlanan Kurban Bayramı bizim dini bayramlarımızdır. Yılbaşı esasen Hristiyan dünyasında Noel kutlamalarının devamıdır. Noel kutlamaları Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğum günü olarak kabul edilen tarih 25 Aralık'ta başlar ve yıl sonuna kadar devam eder. Yılın başı ile bu kutlamalar dini bir şekilden dünyevi şekle bürünür. Böylece din ile dünya işlerini birbirlerinden ayırmış olurlar. Aslında bunun arkasındaki mantık, bunun arkasındaki mefkure budur. Hristiyanların bir kısmı da 25 Aralık tarihinin aslında Romalıların güneşin doğumunu kutladıkları tarih olarak gördükleri bir tarihtir. Onun için bu kutlamalara Hristiyanların bir kısmı katılmazlar. 25 Aralık'ın İsa Aleyhisselam'ın doğum günü olarak kutlanmasının aslında putperest bir toplumu Hristiyanlığa yaklaştırmak, Hristiyanlaştırmak için yapıldığı da söyleniyor. Diğer bir sebep de 25 Aralık İsa Aleyhisselam'ın vaftiz günü olarak kabul edilmesidir. Hristiyanlıktaki bazı mezhepler İsa Aleyhisselam'ın doğum gününün 6 Ocak olduğuna inanır ve bugün de kutlama yaparlar. Şimdi gördüğümüz gibi bütün bu bilgiler bize Hristiyanlardan, Hristiyanların kaynaklarından ve uygulamalardan gelen bilgilerdir. Görüldüğü gibi bu konuda ciddi bir bilgi kirliliği var. Hristiyanların birilerini memnun etmek için dinlerinde tahrifat yapmaları, savrulmaları var. Tüm bu bilgiler ışığında bize düşen nedir değerli kardeşlerim? Hidayet yolunu bırakmamaktır, haktan ayrılmamaktır. Noel kutlamaları batıldır. Noel'in uzantısı yılbaşı kutlamaları da batıldır. Müslümanım diyenlerin bunlar ile hiçbir işi, alışverişi olamaz, olmamalıdır. Diğer taraftan Noel ve yılbaşı kutlamalarında körü körüne taklit de vardır. Taklit, kendine, inancına, gücüne inanmayan güçsüzlerin, acizlerin, mağlupların işidir. Mağlup galibi taklit eder. Çünkü onda kemal görür. Onu kendinden üstün kabul eder. Ona benzemeye çalışır. Bu kendini eksik görmesinin, küçük görmesinin bir sonucudur. Dolayısıyla milletimize bu yakışmaz. Bizler taklit eden değil, taklit edilen bir millet olmalıyız. Yılbaşında en çok yapılan hindi kesilmesidir. Hindinin batıdaki ismi Turkey derler, Turkey.
Yani Türk kanını akıtmayı simgeleyen bir şeydir. Dolayısıyla burada da ne yaptığımızın farkında değiliz. Yılbaşı kutlamaları bizim örfümüze, adetimize, kültürümüze, medeniyetimize ait olmayan, bize batıdan gelen, Hristiyan dünyasından gelen ve maalesef yani bizim gibi Müslüman diğer toplumlarda etkisi altına alan bir uygulamadır. Hani şair diyor ya, bize bir nazar oldu, cumamız pazar oldu, bize ne olduysa hep azar azar oldu. Yani bu bir kültür emperyalizmidir. Kültür bilginin hayat tarzı haline gelmiş şeklidir. Yemeniz, içmeniz, giyiminiz, sanatınız, mimariniz, şiiriniz, kutlamalarınız, yani bu kültürü oluşturan bütün unsurlardır. Dolayısıyla başka bir millete, başka bir kültüre, hatta başka bir dine ait olan bu kutlamaların olduğu gibi hiç değiştirilmeden alınıp da kendi ülkemizde, kendi kültürümüz içerisinde uygulanması bize millet olarak yakışmayan, kültür olarak doğru olmayan, dini olarak da haram olan bir davranış şeklidir. Allah Resulü men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum buyuruyor. Aslında bu hadis her şeyi izah ediyor. Kim davranışıyla, uygulamalarıyla, kutlamalarıyla bir kavme, bir topluma benzerse onlardandır diyor. Yani ya onlardan olduğu için benzemeye çalışır o kişi veya benzemeye çalışmak onlardan o kişiyi yapar. Biz yılbaşında hediye getiren Noel Baba'nın değil, Miraç'tan namaz getiren Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz diyor ya Necip Fazıl Kısakürek merhum. Evet, biz Miraç'tan namaz getiren Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Yoksa yılbaşında hediye getiren Noel Baba'nın çocukları veya torunları değiliz. Yılbaşında bizim yapacağımız nedir? Diğer geceler gibi davranmak ama kutlamalara da o gece TV açmayarak tepkimizi göstermektir. Bizim bir yıl biterken, yeni bir yıl başlarken elbette sevinme hakkımız var, seviniriz ama bunu bir tefekkür içerisinde, bir tedebbür içerisinde ve bir muhasebe-i nefis içerisinde yaparız. Ne yaparız? Geçmiş yılın muhasebesini yapar, gelecek yılında planlaması içerisinde onun düşüncesi ve de değerlendirmesi içerisinde oluruz. Yani bir yıl geride kalmış, geride kalan geçen o yılı değerlendirelim.
gelecek yılında planlamasını yapalım. Hem ekonomik açıdan, hem sosyal açıdan, hem kültürel açıdan, her açıdan gelecek yılın planlamasını yapmak bizim ortaya koyacağımız en güzel davranıştır. O halde değerli kardeşlerim, muhterem dinleyenlerim, gelin şöyle dua edelim. Ya Rab, gelecek yılımızı geçtiğimiz yılımızdan daha hayırlı, daha bereketli eyle. Geçmiş yılda yapmış olduğumuz hatalardan, günahlardan, yanlışlardan rücu ediyoruz, tevbe ediyoruz, istiğfarda bulunuyoruz. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Gelecek yılda, geçen yılda yapmış olduğumuz hataları yapmadan temiz bir sayfa açmayı ve amellerimizi, hayırlı işlerimizi ve ibadetlerimizi çoğaltmayı ailemize, milletimize ve ümmetimize hayır getirecek işler yapmayı cümlemize nasip eyle. Bu vesileyle milletimize birlik ve beraberlik, tüm dünyaya, özellikle coğrafyamıza huzur ve barış gelmesini bizlere nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.